P O S hesabından dönüşler olabilir. iki bin yirmi üçte yokmuş. Bir bakalım iki bin yirmi dörtte hesap çok. Burada neden kırmızıyla getirdi? Aslında kırmızıyla gelmesinin sebebi sadece bunu görüntüleyebiliyoruz. Buradaki tarihimizi onuncu ayın ikisi dedi. onuncu ayın ikisinden sonra bu tahsil edilebileceği için bunun tahsiline müsaade etmeyecektir. Onu nasıl tahsil edeceğiz? Ancak bloke çözüm dediğimiz zaman bloke çözüm, bakın aynı şeyler geldi. Bu sefer hatta işaretlenmiş olarak geldi. Burada bunun tümünü görüyoruz şu anda postaki hareketlerin. Bloke çözüm nedir? Yani vadesi gelmeden paranın bankadan istenmesi, komisyonlara razı olarak istenmesi durumudur. Burada normal şartlarda doksan bir bin liralık taksit seksen dokuz bin yüz seksen lira olarak normal vadesini beklediği zaman bu firmaya dönecek demektir. Ama banka bir teklif verdi. Dedi ki eğer bugün alırsanız, çünkü bunların vadeleri gelmemiş, ben size seksen bin lira veririm dedi. Bu tür durumda da dedi ki toplamda on bir bin lira fark var. Yani çünkü dokuz bin yüz seksen lira kesildi. Siz seksen bin lira alacaksınız. on bir bin liraydı. bin sekiz yüz küsür lirayla birlikte on bir bin lira toplam fark oldu. Hangi tarihte gelecekler için hangi farklar oluştu? Burada tüm işlem tarihine göre ayrıntılarını da görebilirsiniz. Bu banka size komisyonunuza göre uygun mu bir teklif mi verdi? Farklı bir teklif verdi. Bunu kontrol etmek için böyle de bir ekranımız var. Bu şekilde tahsil edebiliriz. Yani bunun tümünü iptal et dedik. Hepsini değil de burada gördüğünüz tutar, hesaba geçecek tutar, yani vadesini beklediğiniz zaman hesaba geçecek tutarı takip edebilirsiniz. Size yani otuz bin lira lazım. otuz iki bin liralık hesaba geçecek tutarı seçtiniz. Burada da otuz bir bin lira teklif aldınız. Yine farklarını görebilirsiniz ve bu şekilde bunu da tahsil edebilirsiniz. Ben bunları seçtim ve gördüğünüz gibi bloke çözüm olarak attı ve tahsilatını gerçekleştirdi.